Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Euro Truck Simulator 2 videosu çekeceğim. Bu videomda para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Cheat Engine adlı programı indirmemiz gerekiyor. Bunun linkini bırakacağım aşağıya, indirebilirsiniz. Hemen açılsın şöyle. Bakın böyle bir program arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuraya tıklıyoruz arkadaşlar, köşede bir tane tıklıyoruz. Ben buradan ETS'yi seçip Open diyoruz. Sonra buraya Value yazan yere bakiyeniz kaçsa onu yazıyorsunuz. Benimki 6782. Sizinki farklı olabilir. Ben yazdım şöyle. Sizinki farklıysa kaçsa onu yazın. Sonra buradan First Scan, buna basıyoruz hemen. Böyle bir sürü şey çıktı. Buradan birine basıp hemen CTRL A şuraya basıp hepsini buraya alıyoruz. Sonra aynı şekilde bir daha yapıyoruz. Hepsini seçiyoruz. Sağ tık yapıyorsunuz. Bir sürü şey açılıyor böyle. Buradan Change Record. Buradan da Value'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Value. Sonra buraya <clears throat> kaç para istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Yani buraya ne yazarsanız o kadar paranız var. Mesela o kadar yazdım ya. Ok diyorum hemen. <clears throat> ETS'ye bir giriyorum. Bir dünya haritası falan diyelim bir. Bakın bir çıkıyorum, bakın gördüğünüz gibi paramız bu kadar olmuş. Para hilesi böyle yapılıyor. TP hilesi de aynı şekilde ama biraz daha farklı. Hemen buraya geliyoruz. Ya şu an iki TP'miz var ya. New scan diyoruz. First scan 2 yazdık. Bir sürü şey çıkıyor hemen. Burayı sildik bir. Sonra arkadaşlar bu böyle direkt olmuyor TP hilesi. Hemen bir önce şey yapacağız. TP'mizi arttırmamız gerekiyor. Hemen ben bir şöyle kısa bir nakliyat yapacağım. Burada videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir sefer yaptım hemen. Bir tane TP'm 2 idi, 122 yaptım. Şimdi bu value yazan yere hemen 122 yazıyorum. Buradan new scan değil next scan yazıyoruz. Bak burada bir sürü şey çıktı hemen. Yine aynı CTRL A. Buradan da CTRL A. Sağ tık, buradan Change Record Value. Buradan da istediğiniz gibi yazabilirsiniz mesela yani. Fazla olsun. Bak giriyoruz hemen oyuna.
Bakın gördüğünüz gibi ne yazdıysam o oldu. Hem para hilesi yaptık hem TP. Hesabı da yeni açmıştım zaten. Hemen bakın parasal olarak hem de tecrübe puanı olarak arttı. Yapamadığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.